2012 Steel Çelik ve ben MC Aslan.
Harap olmuş bu gönlümde yürek kanar, ciğer yanar, oy sevdiğim oy. Dön geriye bir bak bize ne oluyor, ey sevdiğim ne oluyor ne.
Olmadı böyle bırakıp gidişin, her şeye rağmen seni sevmiştim. Ben senin uğruna ölmeyi seçtim, sen ise gittin elleri seçtin. Bu yaşımda ben eziyet gördüm, dost dediğim adamları tek tek çözdüm. Bendeki acılar hiç bitmeyecek, elbet bir gün ömür de bitecek. Geç de olsa insanlar bilecek, geçmişe yazılan sözlerim bitecek. Duysun herkes ölümü görecek, mezarıma bir tek annem gelecek. Yalan değil ben gerçekleri yazdım, kalbime ben senin ismini kazdım. Bu yaşımda sen beni mezara attın, bana olan sevgini böylece yaktın. Sen gittin benden ömrümü çaldın, elbet bir gün sen de yanarsın. Umut bağladım sana ben kandım, adam gibi sevdim yine yaranamadım. Yalan sözlerine ben aldandım, sen ise gittin yüreğimi sızlattın. Ölüme az kala beni hatırlarsın, mezarıma gelip de gözyaşını akmasın. İstedim ki lan sen benim olasın, yalan bu dünyada bir bana kalasın. Anladım ki yar sen de yalansın, yalanı yüreğime sen tuz bastın. Bu da benden sana bir iz kalsın, elveda güzelim bensiz kaldın.
Harap olmuş bu gönlümde yürek yanar, ciğer yanar, oy sevdiğim oy. Dön geriye bir bak bize ne oluyor, ey sevdiğim ne oluyor ne. Harap olmuş bu gönlümde yürek yanar, ciğer yanar, oy sevdiğim oy. Dön geriye bir bak bize ne oluyor, ey sevdiğim ne oluyor.